Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün size yoğurt peyniri tarifi vereceğim. Mayalanmış yoğurdum var. Bunun kaymağını önce alıyorum. Kenarını aldım size göstermek için. Bunun kaymağını alıyorum önce. Çok basit. Kaymağımı aldım. Bu da kaymağım. Bunu saklama kabına dolaba koyacağım üstünü kapatarak. Bu da tereyağı olacak. Yoğurdumu bir tencereye alıp kaynamaya bırakacağım. Yoğurdumu tencereye aldım. Bir kaşık tuzumu ekliyorum. Ve ocağa alıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Karıştırıyorum. Yeşil suyu çıkacak. Kenarlardan hafif kabaracak. Böyle hafif kenarlardan kabarıyor. Arkadaşlar bir de e, süt kaynatıyorsunuz. Sütünüz bazen kesildi diyelim. Kesilen sütü de aynı bu şekilde kaynatın. Tuzunu atın. O da yine böyle oluyor. Daha tatlı oluyor ama o. Bu hafif daha e, leziz oluyor diyeyim. Sütünki daha şey oluyor. Tatlı. Yoğurtun verdiği o ekşimsi kıvam olmuyor onda. Tamam. Yoğurt peynirim oldu. Şimdi süzüyorum. Beyaz tülbente süzeceğim. Bakın arkadaşlar, kenardan böyle kabaracak. Suyunu göstereyim. Ben dokuz kilo yoğurttan yaptım. Böyle iki tencere oldu. Bakalım ne kadar çıkacak. Bunu şimdi kaşık kaşık böyle alıyorum. Boşaltacağım. Yavaş yavaş topluyorum şimdi.
Böyle arkadaşlar. Şimdi çıkan suyunu süzeceğim. Bu yaklaşık dört buçuk kiloluk yoğurt. Diğerini de ekleyeceğim ve süzeceğim. Bakalım ne kadar çıkacak. Bakın böyle oluyor arkadaşlar. Yaklaşık bir gün bekleteceksiniz. Arkadaşlar, yoğurt peynirimiz yani mizimiz hazırdır. Herkese afiyet olsun. Eğer videolarımı beğeniyorsanız bana ücretsiz abone olabilir, beğendiğiniz videolarıma like atabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın, mutlu kalın.